Beni takip edenler bilirler ki reklamcılığın sadece panelle sınırlandırılmasına ben karşıyım. Reklamcılık aslında insan psikolojisini, pazarlamayı, tasarımı, satış stratejilerini, metin yazarlığını ve iknayı barındıran bir bilimdir. Meta ise sadece bunları kullandığımız bir araçtır. Ben kanalımda size müşteri psikolojisi, pazarlama ve reklamcılık ilkelerine dayanarak gerçek reklamcılığı anlatan videolar hazırlamaya gayret ediyorum. Bu videoda da bu temelleri baz alarak nasıl reklam fikri araştırdığımı göreceksiniz. Bu doğaçlama bir video olacak arkadaşlar. Markalarım için nasıl ilk fikir araştırmasını yapıyorsam bu videoda da aynı şekilde yapacağım. Siz de reklamları analiz ederken nelere dikkat ettiğimi, nasıl analiz ettiğimi, neleri önemsediğimi görecek ve umuyorum ki kendi reklam çalışmalarınızda bunları uygulayacaksınız. Bu videoda AdSpy kullanıyorum gördüğünüz gibi ama siz buna mecbur değilsiniz. Ben sadece sunumu kolay olduğu için bunu tercih ediyorum videolarımda. Facebook reklam kütüphanesi reklam araştırması için gayet yeterli olacaktır. Çok da zengin bir kütüphanedir. Videoyu baştan sona kadar izleyip bakış açımı kavramanız sizi birçok reklamcının önüne geçirecektir. Buna emin olabilirsiniz çünkü reklam verenlerin büyük bir çoğunluğu hala reklamı oluşturan bilimsel temelleri göz ardı ediyor. Gelin şimdi çalışmamıza başlayalım. Evet, bu analiz videosunda arkadaşlar ayakkabı araştıracağım. Ayakkabı reklamlarına bakacağım. Buraya da text olarak shoes yazdım. Burada farklı filtreler var ama çok da önemli değil. Gelin şimdi bakmaya başlayalım. İlk gözüme çarpan, zaten ilk görünen reklam Pain Free Wedge Sandals by Orthofeet. Bakalım, izleyelim. Sandalet videosu. Burada güzellik şu. Reklam gibi görünmüyor. Reklam gibi görünmeyen videolar insanları izlemek için teşvik eder. Bu video türü, konsepti kullanılabilir bir konsept. Ayakkabı için de güzel olacaktır. Burada tabii pain free dediğimiz bir fayda satıyor burada. Her ayakkabı fayda satmayabilir ama fayda satan bir ayakkabınız varsa bakalım ne yapıyorlar. 60 günlük giyim testi yapmış. Yollarda yürüyor. Başka ne yapıyor? Yürümeye devam ediyor. Mesajlarını da iletiyor burada. Video geçişi güzel, sahneler güzel. Mesajlara tabii daha dikkatli bakmak lazım. Ama ürün faydalarına yer verdiği bir reklam olduğu çok muhtemel. Güzel bir reklam. Devam edelim. Evet, bu tarz klasik bir görsel kreatifi de kullanabilirsiniz. Ama tabii burada şuna dikkat etmek lazım.
Bu ayakkabılar ürün sebebiyle çok dikkat çekici ayakkabılar renkleri dolayısıyla. Bu sebeple düz bir zemin üzerine bu renkleri serpiştirdiğinizde scroll yaparken, yani insanlar kaydırma yaparken dikkatlerini çekerler. Bu da doğru bir kullanım olarak gözüme çarpıyor. Evet, çirkin bir ayakkabı ama burada mesaj güzel. Ben bu mesajı muhtemelen kullanırdım. Çünkü the best travel shoe for Europe diyor. Bayağı bir özelleştirme yapmışlar burada. Avrupa için en iyi seyahat ayakkabısı diyor. Şimdi tabii seyahat ayakkabısı diyorsa burada rahatlığı ön plana koyuyordur. Onun haricinde belki terletmez, hava alabilir gibi birçok özelliği de ön plana koyuyor olabilir. Ama burada kullandığı mesaj sebebiyle spesifik bir kitlenin ilgisini çekecektir. Güzel bir kullanım. Buraya da bir Avrupa silüeti yerleştirmiş. Ayakkabı da burada. Tabii biraz kesmiş bu ama muhtemelen kreatife tam olarak baktığımızda bu daha düzgün görünüyor olabilir. Buradaki kişiselleştirme ve hedef kitleyi yakalamaya çalışma çabası gayet güzel. Tavsiye ederim bunu da. Hep bahsettiğimiz, burada yine gördüğümüz kolaj çalışması, kolajlar ayakkabı içinde özellikle iyidir. Çünkü ayakkabının farklı açılarından görünmesini sağlarlar. Bu da eğer ayakkabı satıyor olsaydım kullanabileceğim bir tarz olurdu. Evet. Videoya bakalım neymiş. Have you seen our bestsellers? Sesli izlemek gerekiyor bunu. Bunu şimdilik geçiyorum. Şöyle bir ilerleyelim. Çirkin bir ayakkabı. Ama her ne hikmetse bu tarz çirkin <laughs> ayakkabılar özellikle Avrupa ve Amerika'da 50-60 yaş üzeri insanlar için güzel bir tercih olabiliyor. Çünkü discomfort, yani ne diyor bu? Yürürken ayağınızın konforunu sağlıyor. Yani konforlu ayakkabıları yaş olarak yüksek hedef kitle grubu tercih edebiliyor. Yani çok tercih eder miyim bu tarz bir reklam? Tercih etmem. Devam edelim. Şöyle bir video. The look you love with a major upgrade. Ne diyor bak. Ayakkabıyı giydi. Evet, dikkatimizi çeker. I love this style because no matter vibe. Yani ürünün kullanım alanlarını veriyor. Bu güzel. Çünkü arkadaşlar reklamlarla eğer ayakkabı satıyorsanız ya ürününüzün öne çıkan bir özelliği olmalı, bir faydası olmalı ya da onu hangi stille kombinleyebileceğini ya da insanların üzerinde nasıl göründüğünü ayakkabının göstermeniz gerekiyor ki insanlar bu ayakkabıyı almaya arzu duysunlar. Ya arzu satabilirsiniz burada ya da fayda satabilirsiniz. Burada ne satıyor? Arzu satıyor.
Stilini satıyor. Bakın burada bir tarz var, bir stil var. Devam edelim. Nasıl bir vibe'a sahip olursanız olun bu ayakkabı iyidir diyor, güzeldir diyor. Elbiseyle giyebilirsin diyor. İş yerinde giyebilirsin, dışarıda giyebilirsin. Yani versatile bir ayakkabı, çok yetenekli bir ayakkabı. Her yerde giyebileceğim bir ayakkabı olarak ürünü konumlandırıyor. Bu da güzel bir fikir aslında eğer ayakkabı satıyorsanız. Devam edelim. Yine kesmiş bunu. Head Turner Shoes, yani kafayı çevirici ayakkabılar. Bu tarz ilginç tarzda bir ayakkabı satıyorsanız bu güzel bir pazarlama açısı olur. Çünkü böyle bir ayakkabı giyecek insan, asıl sebebi bu insanın insanların dikkatini çekmektir ve bu ayakkabı da bu özelliği sayesinde dikkat çekebilir. Eğer siz bunu burada belirtirseniz de insanların bu sefer dikkatini çekersiniz ve bu ayakkabıyla dikkat çekebilirsiniz dersiniz. Güzel bir kullanım olmuş. Stüdyo çekimi, bu muhtemelen pahalı bir ayakkabıdır. Yani pahalı bir ayakkabı satıyorsanız stüdyo çekimleri, böyle şık temiz çekimler faydalı olacaktır. Onu da belirteyim. Reklam gibi görünebilir yani eğer pahalı bir şey satıyorsanız. Devam edelim. Evet, burada ne satıyor? Şöyle açalım. Arkadaşlar burada estetik satıyor. Eğer estetik bir ayakkabı satıyorsanız estetik bir videoya ya da estetik bir görsele sahip olmanız gerekiyor. Bu estetiklik nereden kaynaklanıyor? Ayakkabının tasarımından, ayakkabıyı giyenden, kombininden komple bir estetik satmanız gerekiyor. Ayakkabı satıyorsanız eğer neyi sattığınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Burada fayda satamazsınız. Leopar desenli bir ayakkabı satıyorsunuz. Burada rahatlık satamazsınız. Çünkü topuklu mu bu? Topuklu tarzı bir, yani çok da rahat olmayan bir ayakkabı satıyorsunuz. Burada estetik satar. Evet, bakın burada da ne satıyor? Burada fayda satıyor muhtemelen. Gelin bakalım hızlıca. Ortopedik insole. Ha, bu ayakkabı değilmiş. Ayakkabı değilse geçiyoruz bunu. Evet, burada Orthofeet markası muhtemelen adından da anlaşılacağı üzere fayda satıyor. Laguna sandallarını satıyor. Best sandal, yani sandalet mi oluyor? Pain relief, ayak ağrısına en iyi çözüm diyor ve fayda satıyor. Eğer ayakkabınız bir çözümü varsa, bir çözüm sunuyorsa bir probleme, bu tarz bir reklam gerçekten güzel olacaktır. Çünkü sahne geçişleri güzel. Five Reasons. Bakın ben bunu daha önce de birkaç kere anlatmıştım. Bu ayakkabıyı kullanmak için 5 neden güzel bir kalıp. Bunu birçok üründe de kullanabilirsiniz. Bakın ayakkabıda da problem çözen bir ayakkabıda da gayet güzel kullanmış. 52 saniye. Yine orta yaşa hitap ediyor. Köpek göz gezdiriyor. Ürünün özelliklerinden bahsediyor bir yerden sonra. Özellik ve faydadan bahsediyor. Muhtemelen sonda da bir call to action'ı vardır.
Devam edelim. Ayakkabıda birçok örnek var arkadaşlar kullanabileceğiniz. Bakın az önce gördüğümüz Avrupa ayakkabısı. En iyi Avrupa'da seyahat ayakkabısı burada karşımıza çıktı. Ve comfortable and breathable. Bakın yine konfor satıyor. Biraz eski tür bir reklam bu ama evet bu tarz reklamlar kalmadı artık. Advertorial tarzı reklam. Belki bunların geri dönüşü olabilir birkaç yıl içinde. Çünkü şu an çok short formlara, yani kısa videolara odaklandı reklamcılar. Bu reklam türünün geri dönüşü birkaç yıl içinde olabilir arkadaşlar. Burada biraz daha keskin bir pazarlama yeteneğine sahip olmanız gerekiyor bu tarz reklamlarda. Şimdi inelim, devam edelim. Evet, şu güzel bir reklam. Why this is my husband's new favorite shoe. Burada tam olarak bir hedef kitleyi hedefliyor. Hedef kitlenin adını veriyor. Benim eşimin favori ayakkabısı diyor. Neden bu favori ayakkabısı onun? Onu anlatıyor. Direkt bir hedef kitle var burada. Bakın nasıl hedefleyeceğiz diyorsunuz. İşte böyle hedefliyorsunuz. Nedenler insanlar için merak ettirici bir unsurdur. 3 neden, 4 neden gibi nedenleri sıralatabilirsiniz videolarınızda, reklamlarınızda. Burada da nedenleri sıralıyor. Bakın. Yine split screen. Çok sevdiğim bir format. Attractive, rahat vesaire vesaire. Yani böyle güzel geçişlerle sebepleri sıralıyor. Burada siz hangi tür ayakkabıda hangi tür fayda sağlıyorsanız bu faydaları burada kullanabilirsiniz. Tabii bunu ayakkabı için şu an inceliyoruz ama ben bu fikri aldım. Başka reklamlarda da başka ürünlerde de bunu rahatlıkla kullanabilirim fayda reklamlarında. Devam edelim bakalım farklı bir şey çıkacak mı? Evet. They really are the perfect sneaker. Yani ben bu tarz bir hook kullanmam, kanca kullanmam burada, kanca cümlesi. Bu çok jenerik çünkü perfect, mükemmel sneaker da. Bana asıl faydası ne? Ben bir kullanıcıyım. Bana asıl faydası bu sneaker'ın ne? Bunu kullanmaları lazım. Ama evet, bu reklamı zaten görmüştük biz. Aynı reklam. Kizik. Bu güzel bir markadır bu arada. Kizik markası. Güzel reklamları vardır. Yine bir fayda reklamı. Burada da ürün faydalarını vermiş. Bu tarzı da göstermiştim size. Bakın ayakkabıda da bunu kullanabiliyorlar. Attention Hikers doğrudan hedef kitleye sesleniyor. Arkadaşlar hikers'sanız, yani tırmanıcıysanız bu tarz bir reklam gördüğünüzde, karşınıza çıktığında duracaksınız. O sebeple de bakın hedef kitleyi doğrudan hedefleyen, belirli bir kitleye çalışan ve onların problemlerini gidermeye yönelik bir ürün ortaya çıkarıp bu ürünü de onların problemlerini giderecek şekilde anlatan ve burada da yine hikers'ların Aşina olduğu bir arka plan kullanmış, bir çekim alanı kullanmış. Bu da 10 numara bir reklam olarak kayıtlara düşsün. Devam edelim. Evet, Conzuri. Conzuri'yi hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Bu markanın reklamlarını incelemiştim. Röportaj türü reklamlar yapıyorlar. Neredeyse bütün reklamları bu türde. İzlemediyseniz o videomu izlemenizi tavsiye ederim. Detaylıca anlatmıştım. Mükemmel bir reklam türü bu. Ama burada detaylıca girmeyeceğim buna. Biraz daha kaydırmaya devam edelim. Arkadaşlar, reklam incelemenin, analiz etmenin ilk öğesi saatlerce reklamlara bakmaktır. Daha çok reklamla aşina olmaktır. Burada gördüğünüz farklı pazarlama mesajlarını, farklı reklam formatlarını, farklı metinleri alıp kaydedip kendi markalarınız için uyarlamaktır. Bakın bu da güzel bir reklam gibi. Yine split screen dikkati hemen üzerine çekiyor, insanları durduruyor ve reklamı izlemesi için bir sebep veriyor. Burada da çok güzel bir sebep var. Research shows that walking barefoot, yani araştırmalar gösteriyor ki, birine araştırma gösteriyor ki dediğinizde onun dikkatini çekersiniz. Zaten biliyorsunuzdur, siz de aşinasınızdır. İsviçreli bilim adamları sık sık araştırma yapar ve ülkemizde birçok ürün bu şekilde tanıtılır. Evet, is the best way to increase ne dedi orada? Foot ayak gücünü arttırmaya yönelik en iyi ürün gibisinden bir şey söylüyor. Enteresan. Bu saçma ayakkabılar. Güzel. Devam edelim. Evet, bu klasik. Yani şimdi klasikleri de tabii görmek lazım. Klasik reklam türlerini de görmek lazım. İndirim, teklif yani. Ürünler, temiz bir format. Alın size güzel bir reklam. Evet, devam edelim. Şimdi bu tarz enteresan, ilgi çekici bir modeliniz varsa başka bir şey kullanmadan sadece modeli ön plana çıkararak da reklamlar verebilirsiniz. Yine hep söylüyorum, bu sadece ayakkabıda geçerli değil. Birçok sektörde aynı şekilde, birçok nişte aynı şekilde kullanım yapabilirsiniz. Tabii ayakkabı nişinde de ayakkabı nişine özgü şeyler var, bahsettik zaten bundan. Ama bazı reklam türlerinde her nişte kullanabilirsiniz. Dress sneakers, ortopedik ürünler satıyorlar yine. Bakalım. Tabii yani şimdi dress sneakers, yani takım elbisesi sneakers'ı derseniz bu sneaker olarak mı geçiyormuş? Öyle geçiyormuş. Tamam. Bu tarz bir takım elbiseyle bu reklamı yapıyor olmanız hedef kitlenizin dikkatini çekecektir. Yani tabii bu ayakkabı 18 yaşındaki bir gencin dikkatini çekmez. Ama bu tarz bir giyim tarzı olan insanların dikkatini çeker. Ayakkabı unutmayın arkadaşlar, modada bir tamamlayıcı üründür. Ve tamamlayıcı ürünleri de nasıl bir tarzla kombinliyorsanız o tarz bir reklam çekmeniz, reklamda yer vermeniz her zaman için faydalı olacaktır. Devam edelim.
Evet, TikTok Reply çok güzel bir reklam türü. Bunu size öneriyordum. Şimdi de karşımıza çıktı. Çok da güzel, inanılmaz etkileşim almış yani bu reklam. Evet. Since I made transition. Bu da çok hızlı geçiyor. Şimdi de bunu tercüme edemeyeceğim ama kullanım olarak da gayet güzel bir reklam. Yani çünkü reklam diyoruz ama bu reklam gibi de görünmüyor. Bakın evin içinde çekiyor bunu ve bir kız oturmuş gayet sıradan günlük elbiselerle bu ürünün onun problemini nasıl çözdüğünü anlatıyor. Az önce de gösterdim, bir tane leopar desenli ayakkabı vardı hatırlayın. Yani o leopar desenli ayakkabıyı bu şekilde çekemezsiniz. Çünkü o estetik bir reklam. Estetik satıyor orada. Ama burada estetik satmıyor, problem satıyor. Devam edelim. One Century at a Time. Bakın bu tam bir niş ürünü, tam bir belirli hedef kitleye satacak ürün ve bu ürünü sadece bu şekilde gösterdiğinizde de insanların dikkatini çekecektir. Burada ne olur? Sadece arka planı bu, yani böyle 1960'lar ayakkabısı mı bu? Yani modayla ilgilenenler daha iyi bilirler bunu. Yani o tarz bir arka planla, o tarz bir giyim tarzıyla çekmeniz, bu videoyu hazırlamanız daha etkili olabilir. Ama sadece ürün bile burada insanların dikkatini çekecektir. Ve eğer satın alma arzusu varsa da alacaktır. Ha, burada yazıyormuş zaten 1920'lerin stiliymiş bu. Vintage diye geçiyor. Vintage stiliyle bu reklamı hazırlayabilirlerdi. Ama böyle de gayet iyi bir reklam. Şimdi benzer reklamlar karşımıza çıkmaya başladı. Şurada bir filtreleri kapatalım bakalım ne çıkacak karşımıza. Biraz daha devam ediyorum. Bakmadım kaç dakika oldu ama devam edelim biraz daha. Bakın tarzı görüyorsunuz değil mi? Ne dedim? Ayakkabı satıyorsanız tarz satarsınız. Kıyafet satıyorsanız da tarz satarsınız. Tarzı görüyorsunuz. Burada tarz satıyor. Offer'ını da vermiş, teklifini de vermiş. Gayet güzel bir reklam. Devam edelim. Hey Dude. Bu da güzel bir markadır. Bu reklam çok güzel olmasa da. Evet. Bakın bunun hedef kitlesini ilk görüşte tanımlayabilirsiniz değil mi? 18-24, belki daha düşük yani. 16 yaşında mı bilmiyorum bu. Hedef kitle çok belli. Zaten kancada da yani şu ilk 3-4 saniyede de bu hedef kitleye hitap ediyor kız. Ve farklı bir formatta çekmiş. İnceleme yapıyor. Hop buraya geçiyor. Güzel. Format güzel. Sonra da ürünü anlatıyor. High quality falan filan. Zaten burada arzuyu yarattı yani. Şu en başta arzuyu yarattı. Hedef kitleyle kendini eşleştirdi ve arzuyu yarattı çoktan.
Problem çözen ayakkabı. I have neuropathy. Bu neymiş? Nöropatiymiş. Ayağında böyle bir şey varmış. Problem çözüyor. Problem çözüyorsanız şunlar çok işe yarar. Are you tired of shoes that don't... Udi ayakkabı da mı çıkarmış? Kışlık bir ayakkabı, Udi'nin ayakkabısı. Udi'yi biliyorsunuzdur zaten. Devam edelim. Evet. Bu da güzel bir reklam. Niye? Çünkü çok güzel bir kontrast var burada. Ürünün rengi zaten ön plana çıkarılmak istenen şey. Arkaya da böyle bir mint yeşili mi diyorlar buna? Böyle bir arka planla tasarladığınızda gayet ürünü ön plana çıkarmış. Evet, bu da güzel. Bakın bu tarz, yani tasarım satıyorsanız tasarımı ön plana çıkarmanız gerekiyor. Mulat Shoes. Devam edelim. Protecting Knees in Nursing. Ya bakın, hedef kitle. Hemşirelerin dizlerini koruyan ayakkabı. Yani hedef kitleye direkt hitap ediyor. Hemşireyseniz bu reklama durmamanız, kayıtsız kalmanız neredeyse imkansız. Bu reklam sizi yakalar. Tabii reklamın içeriği de önemli burada. Problemi anlatıyor, problemi bir de dramatize <laughs> ediyor. Yani bir de oyunculuk da var burada. Bu bir artı puandır, artı puan yazar. Sonra da ürünün problemi nasıl çözdüğünü anlatmaya başlıyor. Mutlu Mesut. Yine oyunculuk var, tatlı bir oyunculuk. Hoşuma gitti, güzel bir reklam. Evet, bir teklif reklamı ama yani close out yazacağınıza burada indirimi yazmanız. Metinde kullanmışlar ama ben burada tercih ederim kreatif üstünde indirimi, teklifi yani tercih ederim. Yani şunun gibi bir kullanım çok daha doğru olur. Devam edelim. Trainers Podiatrist Warn. Vay. Devam bakalım neymiş. Bu nedir? <laughs> Podiatrist. Muhtemelen ayak sağlığı doktoru mu? Onlar tavsiye ediyormuş. Burada bir referans kullanmaları çok güçlü. Bu doktorlar bu ayakkabıyı tavsiye ediyorsa ve bu problemi yaşayan biri varsa bu reklam dikkat çekecektir. Bu anlamda güzel bir reklam. Evet, burada farklı bir tasarım var. Tasarımı çok beğenmedim, bayılmadım ama yani şu bullet point'ler güzel, kullanımı güzel. Yani burada çok boş alan var. Çok müthiş bir kullanım değil. Devam edelim. Estetik. Yok, hayır, bunu izlemiştik zaten. Direkt reklamda fiyat vermiş. Bu da soruluyor genelde. Yani fiyat vermeli miyiz diyor. Yani fiyatınız sizin unique sales point'inizse, yani benzersiz satış noktanız fiyatsa eğer fiyat verebilirsiniz. Yani 46 dolara satıyor bunu, 47 dolara. Bu ayakkabılar eğer 90 dolara satılıyorsa piyasada ve siz 46'ya satıyorsanız bu fiyatı verebilirsiniz ve insanlar da bu ürünü bu fiyata almak için can atacaktır. O yüzden bu şekilde bir fiyat kullanımına okey veririm ben.
Devam edelim biraz daha. Kaç dakika oldu acaba bilmiyorum. Burada dediğim gibi hep söylüyorum size, daha çok reklam gözlemlemeniz, daha çok reklam incelemeniz sizin her zaman faydanız olacaktır. Farklı kullanımlar karşınıza çıkacaktır. Vesti'de The Best Travel Shoes for Asia demiş. Bütün dünyaya satıyorsanız bu şekilde Asya için, Avrupa için, Afrika için gibi kullanımlar gayet güzel. Türkiye'de satıyorsanız da plaj için en iyi seyahat ayakkabısı, dağ için en iyi seyahat ayakkabısı gibi gibi kullanımlar neden olmasın yani kullanılabilir. Genelde benzer şeyler çıkmaya başladı. Bu yüzden AdSpy değil, biz reklam kütüphanesini kullanıyoruz genelde. Kullanmanızı da tavsiye ederim. Evet, burada tasarım hoşuma gitti benim. Dikkatimi çekti yani bu siyahların kullanımı, ayakkabıdaki siyahlar, gölgeler, tipografi yani yazı türü, yazı tipi çok güzel, çok hoşuma gitti. Böyle bir rahatsızlığım var benim. Yazı tipine çok önem veriyorum. Gerçekten kaliteyi arttırıp azaltabiliyor. Bu sebeple de kreatif tarafında epey zorluk çekiyoruz zaman zaman. Yazı tipi sebebiyle onlarca kere revize ettiğimiz kreatifler var. Bakın gayet güzel kullanım. The Double Decker. Bir çanta girmiş. Güzel. The Sneaky Jane. Bak arka plan çok iyi. Ayakkabı zaten tasarım olarak güzel. Yeşil çorap, metin güzel. They are so ugly, I love them. Negatif marketing deniyor buna. Negatif marketing kullanımı da çok iyi. Burada aynı zamanda bir Instagram tarzı mı bu? Instagram tarzı bir yorum stili paylaşmışlar. Çok çok güzel. Çok güzel. Yani bu markayı bilmiyorum, ilk kez gördüm ama güzel yani, incelenebilir bu marka. Devam edelim. Evet, benzer şeyler çıkmaya başladı. Bakalım biraz daha. Evet, bu da güzel bir kullanım. Bakın lifestyle artı ürün kullanımı, ürün özellikleri, ürün mesajı, yani hepsi bir yerde all in. Yani bu tarz bir kullanımı kesinlikle test etmelisiniz, denemelisiniz. Her şey var. Made to wear, yani bütün mesajları vermiş. Yani olabilecek bütün mesajları kullanmış, ürünü göstermiş, lifestyle'ı göstermiş. Çok güzel bir reklam kreatifi bence bu. Tabii tasarım olarak da başarılı yani gölgeler vesaireler, renk geçişi, güzel bir kreatif bu. Şöyle biraz daha hızlanalım. Yarım saat oldu mu acaba video? Buraya kadar izleyenler varsa yorum yazsınlar. Evet. Bu da güzel bir kullanım. Ürünün kullanıldığı yerde ürün kreatifini kullanmış. Dağcılıkta kullanıyorsanız bu ürünü, dağcılıkla ilgilenenler de bu tarz bir kreatifle ilgilenecektir.
Reklamlarımız azalma, aslında azalmıyor, bu devam ediyor. Birçok reklam var yani. Belki yüzlerce, binlerce reklam karşımıza çıkabilir. Şimdi böyle bir şey arıyordum zaten. Eğer imaj kullanacaksanız, yani statik imaj kullanacaksınız, özellikle ayakkabıda, kıyafette de bu şekilde, takıda da bu şekilde stüdyo çekimlerini mutlaka kullanmalısınız. Çünkü stüdyo çekimleri ışık olarak doğru ışığı alır, doğru arka planla yapılmıştır, işte doğru mercekle çekilmiştir, doğru odaklanmıştır vesaire vesaire. Yani doğru birçok görsel elementi aynı anda bulundurur. Bu sebeple de ürüne en güzel bunlar sunabilir. Eğer bahsettiğim sektörlerde satış yapıyorsanız da bu tarz prodüksiyonlu ya da stüdyo çekimli reklam kreatiflerinde muhakkak kullanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar yayını isterseniz bitirelim, videoyu isterseniz bitirelim. Şimdi burada epey bir kreatifle alakalı zihin jimnastiği yaptık. Bunlar benim doğaçlama yaptığım bir incelemeydi, bir analizdi. Bir marka için ben böyle oturup saatlerce analiz yapabiliyorum. Eğer ki benim elimden seçilmiş iyi kreatifleri görmek istiyorsanız şimdi bir tane öneri çıkacak karşınıza, ona tıklayıp detaylıca kreatifi bütün elementlerini nasıl ayırdığımı inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.